Evet, tekrar selamünaleyküm. Ee, kendisine e, kardeşim benim bir tane gondola ev yapmış. Burada hem yatıyor hem böyle rahat havasını alır şu evde. Bir tane evcihazı var işte böyle garibim, hem okuyor. Eşi arkadaşları geliyor, orada kalıyorlar. Para pulla ihtiyacı yok zaten bunların. Dosta ihtiyaçları var. Bir tane gon böyle gondola ev yapmış kendisine. Eşi dostu geliyor. Ben geliyorum, benden yat abi diyor, istediğin kadar yat abi diyor. Arkadaşlarım geliyor diyor okuldan diyor. Onları misafir ediyorum. Ne yapayım diyor. Ha işte böyle dostluk lazım abi. Ne demişler? Yusuf Hazretleri'nin atasözü var. Dilden dökülen tatlı bir söz akarsu gibidir. Döküldüğü yerde çiçekler açar. Bize güzel insan, tatlı dilli insanlar lazım. Benim kardeşim de öyle işte. Kardeşimin arkadaşları geliyor. Ben geliyorum, gel kal hala Harun abi, yat, yat burada diyor. Şöyle bir temiz hava al diye. Geliyorum ara sıra yatıyorum. Onun arkadaşları geliyor. Evet işte. Dostluk abi, bizim işimiz gücümüz dostluk lazım bize abi. Başka bir şey lazım değil. Para pulla işimiz yok bizim. Yok. Doğru mu kardeşim?
Doğru abi ya.
Ha, o kadar. Hadi. Tüm milletime kucak dolusu saygı sevgiler. Yaylalardan.